Yayını açarken de bahsetmiştim. Antalya Manavgat'ta bir olay yaşandı geçtiğimiz günlerde. Bununla ilgili haberin akabinde mağdur kızımızın annesi de canlı yayınımızda olacak. Antalya'nın Manavgat ilçesinde görüştüğü erkeğin kız arkadaşları tarafından tekme tokat dövülen Şeniz Gülpınar şüphelilerin serbest kaldıktan sonra kendisini tehdit ettiklerini söyledi.
Olay Salı günü Antalya'nın Manavgat ilçesi Ulukapı Mahallesi Şavlak mevkisinde meydana geldi. KE ve yanındaki kız arkadaşları Şeniz Gülpınar'la konuşmak için buluştu. KE ile erkek arkadaşıyla görüştüğünü öne sürdüğü Şeniz Gülpınar arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine KE, Şeniz Gülpınar'ı tokatlayıp tekmeledikten sonra yerde sürükledi. Defalarca karnına ve kafasına vurdu. Dört arkadaşıyla birlikte o anları kaydeden KE görüntüleri sosyal medya hesabından paylaştı. Dövdükleri Şeniz Gülpınar'ı kendi evlerine götüren şüpheliler yaşananları kimseye anlatmaması için tehdit etti ve yaraları geçene kadar evde kalacağını söyledi. Şüpheliler Şeniz Gülpınar'ın telefonunu alıp kimseyi aramaması için sim kartını da çıkarıp kırdı. Perşembe günü bir fırsatını bulup evden kaçan Gülpınar jandarmaya giderek yaşadıklarını anlatıp şikayetçi oldu. Manavgat İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri şüphelileri gözaltına aldı. Jandarma işlemlerinin ardından şüpheliler adliyeye sevk edildi. Şüphelilerden KE Cumhuriyet Savcılığına verdiği ifadesinde Şeniz Gülpınar'ı daha önce uyarmasına rağmen erkek arkadaşıyla ilişkisini devam ettirdiği için tartıştıklarını, sonrasında sinirlerine hakim olamayıp dövdüğünü söyledi. Yaralama ve kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçundan sulh ceza hakimliğine çıkarılan şüpheliler adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Kavgaya karıştığı belirlenen ED'nin ise arandığı belirtildi.
Evet, bu olayın mağduru genç kızımız Şeniz Gülpınar'ın annesi Yasemin Ötel şu an Skype bağlantıyla canlı yayınımızda. Arkadaşım şu an bağlantıyı sağlamaya çalışıyor. Evet, sizin de izlediğiniz gibi gerçekten insanın kanını donduran görüntüler. Gençlerimiz nasıl bu hale geldiler? Biraz da bunu konuşacağız. Şeniz Gülpınar'ın annesi Yasemin Ötel ile. Burada Yasemin Hanım şu an bizimle birlikte galiba. Yasemin Hanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun.
Ben Yasemin Hanım'ın sesini duyamıyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, şu an duyuyorum, şu an duyuyorum. Yasemin Hanım, biz az önce haberde de aktardık. Biz Manavgat'ta yaşanan bu olayı sizden de dinlemek isteriz. Bir. Ne yaşandı orada, ne yaşanmış? Yani sizin kızınızın yaşadığı olay nedir? Sonrasında da sohbet edelim.
Şimdi bu Manavgat'ta olan olay 5-6 kişilik bir çete gibi diyeyim artık yani oturup plan kurulup planlıca, bilinçli bir şekilde yapılan bir şey.
Evet.
Şöyle anlatayım. Kızımın erkek arkadaşı, eski erkek arkadaşının eski sevgilisi.
Evet.
Daha önceden bir tartışma geçiyor aralarında. Bu 8-10 ay önceki bir mevzu. Sonra işte bu tartışma Instagram'da orada burada devam ediyor. Daha sonrasında bu olayı işte artık tatlıya bağlıyorlar. Fakat kız yememiş içmemiş 8 ay boyunca o tehditlerinde zaten söylüyordu Instagram'da, ben senden bir yılda geçse intikamımı alacağım diyordu.
Evet.
Aradan bir vakit geçmesine rağmen Manavgat'a benim kızım gezmeye diye gidiyor. Orada bunu görüyorlar. Bir tane Kübra diye bir şahıs gidiyor söylüyor, Şeniz Manavgat'ta diyor.
Evet.
Sonra bu Özlem Ateş'ti galiba soy ismi denen şahıs, yani kızımın sevgilisinin eski sevgilisi oluyor artık.
Evet.
Bunu diyor ne yapıp ne edip hani bana getirin diyor. Ve bunlar bir oturup bir plan içerisine giriyorlar. Benim kızıma geliyor diyor ki Özlem seninle konuşmak istiyor. Sadece konuşulacak. Hani geçmiş bitmiş bir olay. Helalleşmek için seni çağırıyor diyor. Benim kızım da buna inanaraktan tek başına gidiyor eve, evlerine. Sonra burada bir anda 5-6 kişi oluyorlar. Sonra bunu evde dövüyorlar, darp ediyorlar. Ben sana demiştim intikamımı alacağımı diyor Özlem Ateş. Sonra arabaya bindiriyorlar. 4 kadın, 2 erkek. Götürüyorlar ormanlık bir alanda dövüyorlar. Ulukapı Mahallesi'nde, Manavgat'ta.
Evet.
Bayılana kadar dövüyorlar. Daha sonrasında bu baygın halde karşılık veremez haldeyken Kübra denen şahıs tekrar döverken kameraya çektiriyorlar ve el sallayıp gülüşüyorlar. Ve bunu sosyal medyada yayınlıyorlar. Sonrasında kızımı tekrar baygın halde o halde bırakıp da bizden hani ayıldığında şikayetçi olur diyerekten eve geri götürüyorlar. Gittikleri yerde kızım ayılıp gelirken oyun havası açmışlar, oynuyorlarmış bir de dalga geçer gibi.
Evet.
Daha sonra diyorlar ki yaraların iyileşene kadar seni salmayacağız. Ondan sonra Kübra telefonuna, Instagram'ına, bütün sosyal medya hesaplarına, kimliğine, her şeyine el koyuyorlar. Seni yaralarını iyileştirene kadar salmayacağız. Şikayetçi olmayacaksın. Şikayetçi olursan bundan beter ederiz seni. Şimdilik bu kadar ucuz kurtulan ama bir dahakinde ucuz kurtulamayacaksın diye tehdit de ediyorlar.
Evet.
Kızım ellerinden kurtulabilmek için yalvarıyor, yakarıyor, tehdit et, ne olursunuz bırakın gerçekten şikayetçi olmayacağım diye oradan söz vererek onların elinden kurtuluyor. O sırada hemen bir arkadaşını arıyor. Arkadaşı geliyor, bunu hastaneye götürüyor. Orada darp raporu alınıyor.
Oradan jandarmaya götürüyorlar. Jandarmada şikayette bulunuyor. Jandarma tabii bunları alıyor.
Evet. Bağlantıda bir kopukluk oldu galiba. Evet, devam.
Ebru Davutcan diye bir şahıs kaçıyor. Onun ifadesini alamıyorlar. Ötekilerin ifadesi alınıyor. Jandarma bunları tutukluyor. Ve ertesi günü bütün bu olaylara rağmen serbest bırakılıyorlar. Yani bizim burada mağdur oluşumuz, bir genç kıza ne olursa olsun 4-5 kişinin birden saldırması, daha sonra bunu sosyal medyada yayınlamaları, yani o kadar mağdur duruma düştük ki. Ben şimdi kızımın orada iç kanama geçirme durumu var, beyin kanama geçirme durumu var. 4-5 kişi tarafından darp ediliyor.
Yasemin Hanım, biz az önce görüntüleri de yayınladık. Bunların sosyal medyada yayınladıkları görüntüyü biz de yayınladık. Yani orada gerçekten kızımızın, Şeniz'in kafasına falan vuruyor.
Evet.
Nasıl bir ruh halidir bilmiyorum. Onun ötesinde yani bir de bunu çekmek ayrı bir ruh hastalığı, bunu yayınlamak apayrı bir ruh hastalığı. Yani nasıl bir şeyle karşı karşıya sizin kızınız?
Aynen. Yani sosyal medyaya sundukları, bu sosyal medyada yayınladıkları video sadece bir tanesi.
Evet.
Bunların ellerinde 4'ü 5'i birden döverken videolar da var telefonlarında. Ve bunu jandarma nasıl çıkarmıyor? Nasıl yani bunlar serbest kalıp elini kolunu sallayarak gezebiliyor? Ve bu jandarma yakaladığında gülerek sırıtarak gidiyor cezaevine giderken, sanki ben akşama serbest kalacağım diye kendinden o kadar emin ki. Yani ben şunu soruyorum.
Evet.
Bu kadar benim çocuğumu öldürene kadar 5 kişi 6 kişi dövüyor ve hepsi serbest bir şekilde elini kolunu sallayarak hala Manavgat'ta geziyorlar. Daha da yetmez gibi telefon açıp şikayetinizden vazgeçmezseniz daha beter edeceğiz, öldüreceğiz gerekirse diyorlar. Yani bunlar normal mi sizce? Ben şimdi sesleniyorum bu devletin hakimi, savcısı, adaleti, yani artık yüksek makamda kim varsa. Siz bunları serbest bırakırsanız 2 gün sonra başka şenizler yanmayacak mı?
Evet.
Aynı şekilde benim çocuğuma yaptıklarını başkalarına yapmayacaklar. O kadar özgüven var ki bunlarda, ya da arkalarında sağlam birileri var demek ki güvendikleri. Kalkıp da benim çocuğuma bunu yapan ve hala tehditlerini sürdüren insanlar 2 gün sonra daha neler yapabilir? Yani benim çocuğumun can güvenliği yok.
Evet. Şimdi Yasemin Hanım, biz bunu normal bulmadığımız için zaten sizi yayına alma gereği duyduk.
Nasıl yani bunu serbest bırakabiliyorlar? Aklım almıyor.
Ya bu gerçekten normal değil ama şimdi bu gençlik nereye gidiyor? Ben biraz da onu yargıladım kendimce. Dedim yani bizim gençlerimize ne oluyor?
Vallahi bu gençlik nereye gidiyor bilmiyorum ama bu Z kuşağı dedikleri yeni gençlik artık her türlü madde, her türlü pislik, artık dayak, şiddet, her türlü şey var yani.
Yani evet.
Önce hani kadının şiddet konusu vardı gündemimizde. Erkekler şiddet uyguluyordu ama şimdi kadın kadına şiddet uyguluyor.
Evet maalesef.
Ben bunu anlayamadım, anlam veremiyorum. Yani bizim zamanımızda bir kadın için erkekler kavga ederdi ama şimdi erkek için kalkıp da seni bırakmış bir insandan ne medet umuyorsun da seni bugün benim kızım için bırakan yarın başka bir kızın için bırakacak. Yani sen önce git madem erkek arkadaşından hesap sor.
Evet.
Neden gelip benim kızımdan acısını çıkartıyorsun?
Evet. Yasemin Hanım şimdi
Senin erkek arkadaşın seni istemiyor, bırakmış yani. Sen bunun neyin hesabını benim kızımdan?
evet, şimdi 12-13 yaşındaki çocuklar bunu yapsa belki hoş karşılanabilir, bu kavgaları yapsalar, ama bunlar 20 yaşını aşmış gençler bunlar, yani artık kız çocuğu değil bunlar, kadın olmuşlar.
Aynen. Aynen. Çoluğu çocuğu var. Mesela o olaya azmettiren kişi zaten Özlem Ateş. Bu Özlem Ateş benim kızımın eski işte sevgilisi, artık şu an beraber birlikte değiller.
Evet.
Onun eski görüştüğü sevgilisi ve ondan çocuğunu iddia eden ve bir insan ve çocuğunu da kabul etmeyen bir sevgili yani. Sonuçta sen kalkıp kimin için kimi dövüyorsun?
Anladım.
Ve sen burası dağ başı mı ya? Siz eşkıya mısınız ya? Ya elinizi kolunuzu sallayarak madem herkes birbirini dövüp ceza almayacaksa kısasa kısas diyelim. Biz de devletin hakimine savcısına sığınmayalım. Biz de gidelim onları dövelim o zaman.
Şimdi Yasemin Hanım,
Madem bu ülkede adalet bu şekilde yürüyorsa biz de bunu yapalım o zaman.
olayın beni ilgilendiren kısmı da tam burası. Yani siz bireysel, sizin yaşadığınız şahsi bir durum gibi ya da sizin kızınızın yaşadığı özel bir durum gibi.
Evet.
Ama bunu toplumsal olarak bizim sorgulamamız gerekiyor. Bu ilk de değil, buna benzer olaylar geçtiğimiz yıllarda da yaşandı, ben anımsıyorum.
Aynen.
Yani şu an sizin kızınız hala tehdit ediliyor mu?
Halen tehdit ediliyor. Mesaj olarak, sözlü olarak, işte telefon olarak hala tehdit ediliyor. Kızıma yardım eden bir arkadaşı var, onu da tehdit ediyorlarmış.
Evet.
Neden yardım ettin? Senin de hesabını göreceğiz gibilerinden.
Evet.
Yani demek ki artık Türkiye'de kanun şey kalmamış, bilmiyorum. Yani nasıl bunlar bu şekilde rahat hareket edebiliyorlar? Bu ülkede hiç mi adalet yok? Yani benim kızım orada her türlü iç kanama geçirebilirdi, beyin kanaması geçirebilirdi. Bir de şu var, sosyal medyada benim kızımın gururu, onuru, geleceği, daha 20 yaşında bir genç kız, yani ne demek bunu dalga geçer gibi sosyal medyada yayınlamak ya? Biz her türlü maddi manevi tazminatımızı açacağız, davamızı açacağız.
Evet.
Tutuklanmaları için elimden ne gerekiyorsa hak, adalet yerini bulması için elimden geldiğince yapacağım. Yani bu şekilde bilmiyorum elini kolunu sallayarak gezmeye devam ederlerse de bilemiyorum artık yani onların anlayacağı dilden konuşulacak. Biz devletin hakimine, savcısına güveniyoruz ve biz kanuni yollardan gitmeye çalışıyoruz. Fakat onların bu şekilde serbest bırakılmasına gerçekten çok şaşkınız. Ailece, sülalece. Yani gerçekten mağdur durumdayız şu an. Kızım da, ben ailesi olarak, annesi, babası, hepimiz yani çok kötü durumdayız.
Evet.
Ve artık bu gençlik bu şekilde eğer devlet önlemini almazsa nereye gidecek?
Şimdi
Yani bunun sonu yok ki. Zaten bu döven şahıslar ruh hastası gibi hepsi bir takım bu madde mudde kullanan gençlermiş.
peki
Bunları da öğrendik yani. Devlet neden bunu araştırmıyor?
evet.
Neden hani bu...
Peki bu kızınıza şiddet uygulayan çocuk diyeyim artık.
Buyurun.
Çünkü bu yaptıkları iş çocukça işler yapmışlar ama bunların yaşları büyük.
Aynen.
Bu gençlerin aileleriyle de bir temasınız var mı sizin?
Çocuk değiller, gayet aklı başında.
Yani bu gençlerin aileleri ne diyor bu duruma? Onlar
Hayır hayır, ailelerini tanımıyorum bile ben.
evet.
Hatta bu şahısların içinde ben hiçbirini şey olarak yani görsel olarak hiçbirini görmedim, bilmiyorum. Sadece Özlem Ateş'in Şeniz'in çıktığı işte sevgilisi olan Doğan Dalkıran'ın eski ayrıldığı sevgilisi olduğunu biliyorum. Kübra, Melisa bunlar beni telefonda da tehdit ettiler. Eğer gidip de Şeniz'in bu davasından şikayette bulunursanız kızınızı çok kötü şeylerle iftira atıp içeriye attırmak için elimizden geleni yaparız. Hatta cezasını kendimiz keseriz. Ne demek bu ya?
Zaten bizim Türk Ceza Kanunu'nda tehdit başlı başına bir suç. Onlar şu an suç işlemeye devam ediyorlar.
Halen devam ediyorlar.
Adli süreçte yani siz bunlar adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış. Benim haberden anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Buna itiraz ettiniz mi? Sizin avukatınız var mı takip eden?
Tabii şu an, evet şu an bizim pazartesi günden itibaren ben tekrar yarın savcılığa gideceğim. Tekrar avukatla görüştük. Maddi manevi her şekilde tazminat davamızı da açacağız.
Evet.
Ne gerekiyorsa hani bizim elimizde artık onlara karşı ne gerekiyorsa ya elimizden geldiği kadar yapacağız tabii. Maddi imkanlarımız el verdiği sürece.
Şimdi adli boyutu başka bir bu olayın, yani savcının talebi olmuştur. Hakim böyle takdir etmiştir. O itiraz edilebilir.
Evet.
Hakim ya da bir üst mahkeme kararı değiştirebilir. Bunları tutuklayabilir falan. Bu olayın adli boyutu, adli süreci. Peki devletin diğer kurumları, Sosyal Hizmetler Müdürlüğü ya da Adalet Bakanlığı ile ilgili talepleriniz, onlardan herhangi bir temas oldu mu? Özellikle sosyal hizmetlerin bu konuya el atması lazım.
Oralara nasıl başvurulacağını henüz bilmiyorum. Avukat mı yönlendirir, artık nasıl başvuracağımı araştıracağım bir şekilde.
Hı hı.
Ama Adalet Bakanlığı mı ilgileniyor oraya? İşte ne bileyim kim ilgileniyorsa yani bu en üst mertebeye kadar sesimi duyurmak istiyorum.
Peki.
Yani benim bu çocuğumun uğradığı haksızlığa böyle sessiz kalınmasını istemiyorum. Çünkü bugün benim çocuğuma, yarın başka çocuklara, aileler de lütfen sessiz kalmasın bu duruma. Halkımız da sessiz kalmasın. Çünkü bugün benim çocuğuma yapılan her an yarın onların çocuğuna da yapılabilir. Biz hakkımızı aramak istiyoruz. Biz hani devletten, şu an hakimden, savcıdan, artık bakanlıktan kim ilgileniyorsa bu durumdan. Yani bizim istediğimiz, biz hakkımızı, neden haksız yere benim çocuğum dayak yiyecek de onlar elini kolunu sallayarak ortalıkta gezecekler. Gayet de özgüvenli bir şekilde gülerek yani böyle bir de dalga geçercesine.
Peki Yasemin Hanım, şöyle bir soru sorayım. Bu yanlış anlamayın. Hani siz de biraz öz eleştiri yaptınız mı? Şeniz'in içinde bulunduğu yaşamla ilgili ya da ya artık günümüzde bunlar normal karşılanıyor ama bizim kendi gençliğimizle kıyaslıyorum ben.
Aynen.
Yani sevgilisi çıktığı falan böyle ifadeler bile bizim gençliğimizde kullanılmayan ya da hoş görülmeyen şeylerdi.
Aynen. Aynen. Şu an bizim, evet, bizim gençliğimiz
Siz de aile olarak bir öz eleştiri yaptığınızda sizin de kızınızın içinde bulunduğu bu durumda sizin de ailenin de bir payı var mı?
şöyle, bizim zamanımızda dediğiniz gibi sevgili, bu tür şeyler, biz değil sevgili edinmek, erkek arkadaşımız var diyemezdik yani. Çünkü bizim zamanımızda böyle şeyler kesinlikle olmazdı.
Evet.
Bir kızı bir kişi gelir, ister alır gider. Hani böyle zamanda yetiştik.
Evet.
Fakat şimdi günümüzde bakıyorum etrafımızda, herkes de aynı bu olay, hani sevgili muhabbeti oluyor. Tabii biz buna ne kadar başta karşı çıksak da biz bunu engelleyemeyiz. Çünkü zaten 18 yaşını doldurduğu için, reşit olduğu için ben birkaç kere bunun için gizli sivil polislerle, savcılıkla, karakola gittim.
Evet.
Kaç kere ben bunu hani şeye getirdim ama kızınız reşit, 18 yaşını doldurduğu için bu konuda bir şey yapamayız diyorlar.
Peki.
Ben mesela eve geç geldiği zaman olduğunda bile telaşa düşüp hemen polisi arıyordum. Kızım gelmedi diye, sivil polisi. Sivil polisin direkt dediği bana, ya da gidiyordum karakola. Direkt bana dedikleri kızınız 18 yaşını geçmiş, reşit olduğu için bir şey yapamayız. Ancak kendisi gelir de ifade verirse işlem yapabiliriz diyorlar. Yani artık bu devlet hani 18 yaşını geçmiş gençlerimize ailenin hükmü ya da bir şeyi etkisi yok. Direkt 18 yaşını geçmiş reşit istediğini yapabilir konumunda. Türkiye böyle bir devlet olduk artık yani.
Evet, ben bu soruyu...
Hani Avrupalılaşma var ya, Avrupa'ya özenti.
Evet.
Halbuki 18 yaşında bir çocuk daha çocuktur, ergendir. Biz ne kadar baskı yapsak, ne kadar çıkmayacaksın, sevgilin olmayacak desek hani bunları asla dinlemiyor yeni kuşak. Z kuşağı dedikleri işte Allah kahretsin nereden çıkarttılarsa bu Z kuşağını.
Yani ben bakıyorum şu an gençliğin gittiği yol yol değil.
Peki.
Biri mesela o onun sevgilisini alıyor, o onun sevgilisiyle çıkmış, o onu bırakmış, o onunkiyle devam ediyor.
Evet.
Ya bir kızın hayatından evlenene kadar belki 50 tane 100 tane sevgili geçiyor artık. Yani gençlik nereye gidiyor bilmiyorum ben.
Evet.
Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. Ve biz buna defalarca oturup karşıma alıp konuştuğumda herkesin sevgilisi var.
Evet.
Neden buna karşı çıkıyorsunuz? Hep bu şekilde tartışmaya gidiyordu olay.
Evet. Maalesef.
Biz de artık en azından bilelim, kiminle görüştüğünü en azından bilelim ki kontrolümüzde olsun diye artık kabullenmek zorunda kalıyorsunuz bir noktadan.
Evet, ben bu soruyu size özellikle sordum. İzleyicilerimiz yani bu ailenin hiç mi kabahati yok diye kendilerince sorabilirlerdi. Ben de o iç sesle bu soruyu sordum size.
Aynen şöyle bir şey var. Aynen bizim şöyle bir şey var bir de biz babasıyla ayrıldık, ayrıyız, ayrı yaşıyoruz.
Evet.
Yani bu boşanan ailelerin çocuklarında genelde bu tarz olaylar görülüyor.
Yo, diğer çocuklarda da var.
Şimdi tabii her boşanan nasıl?
Sadece boşanan ailelerde değil, diğer çocuklarda da öyle yani.
Yani bu yüksek olarak, yüksek oranlamada diyelim.
Hı hı.
Fakat aileler boşandı diye baba olsun, anne olsun çocuğunu boşamamalı. Hani baba olsun, anne olsun çocuğuna ilgisiz kalırsa oluyor ama şimdi her boşanan ailenin çocuğu da kötü olacak diye bir şey yok. Doktor olanlar, öğretmen olanlar da var. Bu çocuk hani tamamen çocuğun içinden gelen, hani çocuğun kendi şeyiyle alakalı. Fakat bizim durumlar biraz farklı. Hani biz sahip çıkabildiğimiz kadar zaten sahip çıktık. Arkasında durabildiğimiz kadar durduk evladımızın. Zaten hani hiç kimse evladını atmaz. Her şeyinde ben arkasındaydım zaten.
Evet.
Hiçbir şekilde ben çocuğumu aman deyip de boş vermedim. Bunu benim kendi çocuğum da bilir, etrafımızdaki insanlar da bilir.
Evet.
Yorumlarda illaki aileyi suçlayanlar var. Ben de okuyorum yorumları. Ama hiç öyle dışarıdan göründüğü gibi değil. Biz hep elimizden geldiğince sahip çıktık zaten. Ama etraftaki bu arkadaş çevresi yok mu?
Peki.
Biz onu kalkıp da zincire bağlayamam ki ben çocuğumu eve. Arkadaşıma gidiyorum diyor. Arkadaşlarla kafede oturacağız diyor. Ama etrafındaki arkadaşlar işte nasıl bir arkadaş? Orada yani o ortamda illaki biri iyi çıksa biri kötü çıkıyor. Biraz da arkadaş çevresi de etkiliyor.
Evet.
Biraz değil, bayağı bir etkiliyor yani.
Peki biz de bu konuda ailelere uyarmış olalım.
Aynen.
Çocuklarınızın arkadaş çevresine dikkat edin, takip edin diyelim.
Evet. Çok önemli.
Tekrar olaya döndüğümüzde ben şu an sizin kızınız sokağa çıkabiliyor mu yoksa hala Gizleniyor mu, saklanıyor mu?
Şu an dışarı çıkamıyor.
Özgürlüğü elinden alınmış durumda mı şu an?
Yok dışarı, evet. Dışarı çıkartmıyoruz çünkü telefon açıp tehdit ediyorlar. Bunlar biraz Manavgat'ta böyle eşkıya takımı gibi gezip dolaşan bir kesim.
Evet.
Manavgat biraz artık böyle az çok biliyorsanız, duyduysanız olayların çok olduğu, yaşandığı bir şehir haline geldi.
Evet.
Bunlar da biraz buna da dayanaraktan galiba öldürürüz, işte görürsek daha beter ederiz, şikayetinden vazgeçecek diye tehditlerde bulundukları için ben kızımı asla şu an dışarıya salamıyorum.
Evet.
Kesinlikle hani zaten Manavgat'ta değil, Manavgat dışına biz bunu şey yaptık, güvenilir, emin ellerde şu an. Ama kesinlikle biz Manavgat'a adım attıramam ben şu durumda yani. Nasıl adım attırayım? Çünkü bu tür insanlar eli kolu sallayarak geziyor. Ben nasıl kızımı dışarıya salayım? Çünkü bir de tehdit var işin ucunda. Kalkıp da ben şikayetinden vazgeçmedi diye daha beter bir şey başına gelir. Daha kötü şeyler olabilir yani. Ben göz göre göre evladımı nasıl yakayım, dışarı salayım?
Peki Yasemin Hanım, bu olaydan sonra kızınızdan ziyade aile olarak siz nasıl bir mağduriyet yaşadınız ya da nasıl bir ruh halindesiniz şu an? Onu da paylaşırsınız.
Ben bir haftadır ağlıyorum bu olay oldu olalı. Anneannemiz var 77 yaşında yaşlı, o ağlıyor.
Evet.
Şu an beni bütün sülalemden herkes anlayışlı olan insanlar zaten arkamızda duruyor. Arkamızda durup hani üzüntüsünü belli edip destek oluyor. Fakat bazı geri görüşlü akrabalarım da telefon açıp rezil oldunuz, Türkiye'ye rezil ettiniz kendinizi deyip iki beter yangına körükle gidip daha çok bizim üzerimize gelip psikolojimizle oynuyor.
Evet.
Bundan dolayı hani insan böyle şeyleri yaşamak kimse istemez. Hiçbir aile istemez. Ama gerçekten o kadar üzücü olaylar ki. Hani ben böyle artık millete cevap yetiştiremiyorum. Telefonlarım susmuyor. Arayan arayana. Kimisi dostluğunu arıyor, kimisi düşmanlığını arıyor. Yani ben artık o kadar yoruldum ki artık o kadar böyle mücadele etmekten, herkese cevap yetiştirmekten, insan sadece içinde yaşadığımızı biz biliyoruz. Dışarıdan insanlar sadece yargılamayı biliyor. İyi ya da kötü. Yani artık bilmiyorum ama ben tek şu an isteğim bu insanlar elini kolunu sallayarak dolaşıp böyle tekrar başka olaylara meyil vermesinler. Tekrar başka olayların olmadan önlem alınsın yani. Bir haftadır biz gözyaşı döküyoruz.
Devletin diğer kurumlarından beklentiniz nedir?
Nasıl? Anlayamadım.
Başta adli makamlar olmak üzere bu konuyla ilgili devletin diğer kurumlarından beklentiniz nedir ya da toplumdan beklentiniz nedir? Kamuoyundan.
Valla şu an devletten beklediğim dediğim gibi yani suçlular cezasını çeksin. Böyle eli kolunu sallayarak dolaşmasın. Her şeyin bir bedeli var. Sonuçta benim çocuğum suçluysa benim çocuğum da çeksin. Ama benim çocuğum mağdur durumda ve hiçbir suçu yokken tuzağa düşürülüyor.
Yani bu en sonuna kadar hakimlerimizden, savcılarımızdan, devlet büyüklerimizden bunun arkasına düşüp kesinlikle hani bunu cezalandırılmalarını istiyorum. Kamuoyu, medya bunu lütfen hani bir şekilde duyuralım herkese. Böyle daha önce de biliyorsunuz çok kız cinayetleri oldu televizyonda.
Evet.
Çok böyle hani öldürülen genç kızlarımız oldu. İlla ki benim kızımın ölmesi mi lazım yani bir medyada ya da bir suç duyurusunda bunu tutuklattırmamız için? İlla ki yani o acıyı yaşamamız mı lazım? Yaşamadan önlem alalım.
Evet.
Toplumumuzdan, halkımızdan da lütfen hani bilip bilmeden böyle yargılamayalım. Çünkü ailesi sahip çıkmamış, ailesi nerede? Ailesi sahip çıkıyor. Biz sadece sessiz kaldık. Neden? Jandarmadan, polis karakolundan bize dediler ki siz ön plana çıkmayın, sessiz kalın bir köşede, bir olayları bir bize bırakın dediler. Ben şimdiye kadar ne yorumları okudum, ağlayarak yorum yapamadım. Ve sessiz kalın dedikleri için çıkıp bir şey yapamadım yani. Elim kolum bağlı bir şekilde oturuyorum. Gidip ne yapayım yani, hepsini tek tek bulup döveyim mi? Aynı şeyi onların bize yaptığını ben onlara mı yapayım? O yüzden şu an elimiz kolumuz bağlı. Sadece devlete, adalete güvenerek, adalet yerini bulsun diye sadece bunu bekliyoruz. Halkımızdan da bu tür şeylere hani böyle tepki verilmesini, herkesin hani böyle suçluyu suçsuzu iyi dinleyip ayırt etmesini ve arkamızda olmalarını, bu tür mağdur olan ailelerin, bu tür mağdur olan genç kızların arkasında durmalarını isterim yani. Başka ne isteyebilirim ki? Bir anne olarak benim ciğerim yanıyor.
Peki.
Ben o videoyu izlerken bir haftadır gözyaşı ben.
Peki Yasemin Hanım, mevzu anlaşılmıştır.
Hiçbir anne buna dayanamaz yani. Bu gerçekten çok içler acısı yani. O karnına tekmeleri vururken, o saçını çekiştirirken. Yani birazcık merhamet, birazcık vicdan olmasa.
Sadece anneler değil, gerçekten hiçbir insan bu görüntülere dayanamaz.
Hiç kimse hak etmiyor böyle dövülmeyi. Benim kızım suçlu olsa bile bunu hak etmiyor yani. Benim kızım bir şey yapmadığı halde suçlu olsa bile hiçbir insan 4-5 kişi tarafından darp edilmeyi hak etmiyor. Erkek de olsa kız da olsa yani bu cinsiyet fark etmiyor.
Evet. Peki. Peki Yasemin Hanım, mevzu...
Teke tek gelseydi madem, tek başına gelseydi neden 5-6 kişi toplayıp geliyor?
Evet. Peki mevzu anlaşılmıştır. Varsa son sözlerinizi alayım, ben sizi veda edeyim.
Çok teşekkür ediyorum size de sesimi duyurmak için en azından vesile oldunuz. Hani ben bunu bilmiyorum yani artık devletin adaletine güveniyorum.
Estağfurullah.
Savcılarımıza, hakimlerimize, polisimize, jandarmamıza, kim varsa ben kanuni yollarla bu işleri yani çözmek istiyorum. Gerçekten adalete güveniyorum. Başka diyeceğim bir şey yok ve adaletin er geç yerini bulacağına da inanıyorum.
Peki. Ben de sizi şu konuda tebrik ediyorum. Yani medeni cesaret gösterdiğiniz için, yani insanlar bu tür konularda kendilerini gizlemeye çalışırlar. Daha fazla insan duymasın, daha çok mağdur olmayalım, daha çok rezil olmayalım, tırnak içinde söylüyorum bunu.
Evet.
Bunda rezil olunacak bir durum yok ama insanlar bundan imtina eder.
Aynen, ben de öyle.
Siz bir anne olarak kızınızın arkasında durdunuz ve bunun gündeme getirilmesini ve bu ekranlarda anlattınız, anlatmak istediniz. Ben de size bu fırsatı sundum. Tekrar hem size hem kızınıza geçmiş olsun, ailenize geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür.
İnşallah bu tür olaylar son bulur.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de gerçekten hani bunu bir rezillik olarak görmüyorum. Eğer o şekilde görüyorlarsa da bu bugün bana yarın onlara, yani insanların başına ne zaman ne geleceği belli değil.
Evet.
Herkesin başına her an her şey gelebiliyor. Ben bu tür olayları Müge Anlı'da, Esra Erol'da falan izliyordum. Başımıza gelmez diye düşünürken bak bugün benim başımda. Ama kınayan, ne bileyim bu işi rezillik gibi gören insanların Allah yarın başına vermeyeceğini nereden bilebilirsiniz?
Evet, maalesef. Peki. Peki, çok teşekkür ediyorum. Tekrar geçmiş olsun. Size de buradan stüdyomuzdan selamlar gönderiyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Size de ayrı ayrı çok teşekkür
Ailenize de kızınıza da tekrar tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İyi günler. Evet değerli izleyiciler, Yasemin Ötel Hanım'la yaptığımız bu yayında cevap hakkı doğan isimler varsa, bu olayı şüpheli tarafında bulunan isimlerin isimlerinden bahsetti Yasemin Hanım. Eğer onlara cevap hakkı doğduklarını düşünüyorlarsa ekranlarımıza cevap haklarını da kullanabilirler. Biz bu olayı bireysel bir hadiseden ziyade toplumda bu tür hadiselerin yaygınlaşmaması adına en azından ailelere bir uyarı olsun düşüncesiyle bu olayın mağduru genç kızımızın annesiyle bir sohbet etme gereği duyduk. Yasemin Hanım olayı zaten teferruatlı bir şekilde anlattı. Ara ara yönetmenim de konuştuğumuz olayla ilgili, üzücü olayla ilgili görüntüleri de ekranlara getirdi. Aslında bu görüntüleri ekrana getirmekten bile biz utanıyoruz ama bu hadiseyi ortaya koyabilmemiz gerekiyordu. İzah edebilmemiz, size neyi konuştuğumuzu anlatabilmemiz gerekiyordu. İnşallah bu tür olaylar son bulur. Gençliğimiz şöyle bir silkelenir ve kendisine gelir.